Minecraft Avcı'dan herkese merhaba arkadaşlar, ben Yiğit.
Ben de Mert.
Bugün sizlerle Minecraft Survival oynuyoruz. Sade.
Sade.
Yani mod yok.
Aynen.
Sonra niye mod çekmiyorsunuz lahu amma main.
Aynen. Artı çok fazla demeyeyim. Hunger Games iki, yani iki video yükledik. Biraz da Survival çekelim dedik.
Aynen. Ama yani kanal Hunger Games ağırlıklı olmasını istiyorum ben. Mert arkadaşımız da istiyorsa kanal Hunger Games ağırlıklı olacaktır.
Aynen, aynen. Aynen. Ara sıra Warface videoları da olabilir.
Buradan da duyurumuzu yapalım. Ben yüklerim onu.
Tamam abi.
Şimdi ne yapalım? Şimdi ben unuttum.
Abi dur. Kanka ağaç yok ya.
Ben unuttum şu an. Sıfır benim bilgim. Ana inekler koyunlar.
Abi meşe ağacı tam.
İnekler koyunlar.
Meşe ağacı.
Ay sana geçirdim, sana geçirdim pardon.
Allah. Ben inek miyim oğlum?
Yok oğlum, <laughs> ineğin önüne geçtin.
<laughs> Allah'ım.
İneğin önüne geçtin.
<laughs> Abi ormanlık bir alanda olaydık iyi olacaktı.
Ormanda kalan da şey ağaçlar beyaz.
Aynen ağaçlar.
Ay ananın.
Lan!
Abi sana yanlışlıkla geçiriyorum, şu inek bir yerinde dursa. Ha.
<laughs> Kanka bir dakika.
Durmadan oradan oraya koşuyor. Meşe odunu ben çevirdim. 16 odunumuz var.
Abi.
Şunu da kır. Kırgız.
Oğlum.
Lan oğlum.
Oğlum.
<laughs> Ya.
Tamam ben gidiyorum, ben gidiyorum ya.
Tamam sen git.
Odun bulma çok büyük bir kabiliyet.
Anam elma.
Oh.
Elma.
Elma.
Elma. Oğlum bu çok olmuş lan.
Abi çişim geldi, olacak iş mi ya?
Ay ya git işe gelme.
<laughs> Dur dur daha tutabilirim.
Bu arada biz videolarda biraz terbiyesizleşmeye başladık ama.
Aynen ya.
Biraz saygılı olalım neyse.
Abi 44 tane şey var. Tahta. Tahta. Tahta var 44 tane. İyi mi?
44 tane tahta.
Aynen.
Dönüştürülmüş mü?
Dönüştürülmüş.
Biraz az.
Aynen.
Dönüştürülmemiş olsaydı gene iyiydi de.
Abi ya biz adadayız galiba.
The Survivor.
Lan? Hiç?
Ne oldu?
Abi 3 besin kalmış.
Ne kalmış?
3 besin.
Lan biz zorda mı oynuyoruz? Yo, kolayda oynuyoruz lan. Normalde bile oynamıyoruz abi. Nasıl 3 açlığımız kalıyor lan?
Hayatta kalma oynuyoruz ya.
Evet.
Çok garip.
Hayır, kolaydayız abi. Zorda olsak neyse. Kolayda oynuyoruz.
O nasıl oluyor lan?
Easy gaming.
İyi.
Kanka biz ev kurmaya başlayalım bence ya. Kaç tane var sende?
52 tane dönüştürülmüş. Şu anda kazıyorum. 12 tane de dönüştürülmemiş var. Odunum.
Bende 56 tane meşe ağacı tahtası.
O iş.
Abi çabuk neredesin?
Ben senin yanıma ışınlanıyorum.
Allah.
Bu arada arkadaşlar bu videoda bir şeyden bahsetmiş
<laughs>
Koyduğum nokta belki son. Ben bunu bilemem, aynı bom gibi gelir sana belki de aynı ton. Gibi delik gelebilir ama aynı fon. Kendini bilemez montofon. Monoton yaşar hep aynı don. Anlatırım ben derdimi yalnız ey.
Bazı arkadaşlar Hunger Games'te Mert'e ekliyor.
Aa, farkındayız.
Şimdi bu konu üstünde biraz konuşmamız lazım Mert galiba.
Aynen, birincisi. Arkadaşlar. Bu hesap. Şimdi nasıl diyeyim?
Bu hesap onun değil. Biz bir arkadaştan aldık.
Aynen, bu hesap benim değil.
Mert bunu deneme olarak kullanacaktı.
Aynen denem.
Severse kendi premium alacaktı 60 liraya.
Abi şu an almayı düşünüyorum zaten.
Şimdi sevdi oyun abi. Ben bunu sevdirdim Hunger Games'i. Şu inekleri bir kovalarsak. Sevdirdim Hunger Games'i. Dedi işte o zaman ben alayım dedi bunu. Yani şu an VLMek hesabı Mert'in kendi hesabı değil. Bir arkadaştan ödünç aldık.
Ay mal gibi bana küfür ediyorlar.
Aynen hack açıyor falan diyorlar.
Aldığımız arkadaş galiba hack kullanıyormuş.
Yani bizim umurumuzda da değil bu.
Ya da hani kanka ya gel şuraya ev kuralım direkt.
Ya şu inekleri oğlum, şu inekleri
Kanka kanka. Oğlum boş ver.
oğlum öleceğiz lan açlıktan, neyi boş ver. Şunları pişirelim, sakın pişmemiş yeme. Allah ölüyorum.
Ciddi misin?
<laughs> Abi yarım kalp.
Oha!
Yarım kalp dediğim işte yarım açlık. Kanka taş bulmamız lazım bizim.
Aynen ocak.
Ben aşağı doğru kazıyorum.
Artık kömür.
Ben aşağı doğru kazacağım. Hayırlısı. Arkadaşlar o yüzden Vilimek hesabı Mert'in değildir. Kendi premium alınca kanalda duyururuz. Vallahi taş buldum. Kazma yap çabuk. Kanka şurada taş var.
Ya kanka kanka al. Attım.
Ha bende de varmış da neyse.
Ben de şuradan taş kazıyım. Kömür bulurum belki. Ha, kömüre de gerek yok aslında. Tahtadan da yapılıyordu değil mi?
Aynen tahtadan yapılıyor.
Kanka!
Ne oldu?
Oha! Maden yeri buldum da inmeyeceğim, dur. Sonra ineriz donanımlı olduğumuz vakit. Zombiler açık değil mi?
Açık açık kolay da oynuyoruz.
Evet.
Barışçıl da değil. Ben biraz kazıp geliyorum. Oğlum yarım açlığım var lan. Mert.
Efendim?
Ben koptum sandım.
Abi ben acilen şey bulacağım, koyun.
Acilen şeyi bul sen.
Şey.
Kanka sen artık action'dan video çek Mert ya. Bandicam'ı atana kadar.
Abi bir kalp kaldı.
Sen beynin anana ölüyorum. Duydun mu beni Mert?
Abi hayır, bir kalp kaldı.
Ya bayağı oğlum beni kale al.
Abi koyun mu yok? Ah dur varmış. Abi iki tane ama.
Ve ölüyorum şu an.
Aynen.
Ve yemek buldum.
Ay.
Pişirdim yiyorum ben şu an. Sen dışarıda geber.
Abi öleceğim, harbiden öleceğim ama.
Oğlum sen beni öyle kale alma, sonra öleceğim.
Ne?
Sana insan gibi diyoruz, video çek diyoruz. Hiç oralı bile olmuyorsun.
Kanka bana atar mısın?
Hayır atmayacağım. Video çek öyle.
Lan.
Video çek öyle.
Evet ölüyorum. Abi açlıktan ölüyorum, yemin ederim açlıktan ölüyorum.
Al şunu.
Sağ ol.
Bu konuyu sonra seninle görüşeceğiz, görürsün sen.
Oh.
Al şunu da.
<laughs> Oh dur, tahta kılıç yaptım. Oh be. Sağ olasın.
Yürü git lan şimdi buradan.
Lan. Şimdi koyun bulmamız lazım.
Ben daha fazla inek öldürüyorum.
O inek fazla. Oha yine maden buldum. Ve burası çok derin. İnemem. Abi belki burada köy buluruz.
Oo, inek yürü lan şuradan.
İnek yürü. Koyun nerede ya? Koyun.
Oo et. Oo laf. Oo. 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 Dur bir dokanayım. Anam ölüyorum. Anam ölüyorum. Anam ölüyorum. Öldüm.
Ne yaptın oğlum?
Lavda yüzmeye çalıştım. Bütün itemler gitti ya. Oğlum bir kere dokanam dedim.
Dokanam.
Ya bir elliyim dedim. Geberdim gittim orada ya. Oğlum o kadar can götürüyor muydu lav ya? Allah kahretsin. Al işte şimdi bizim crafting'de ocak nerede? 11 tane et gitti.
Uzakta mı doğdun?
11 tane et gitti.
Abi ciddi misin?
Ciddiyim, ocakla crafting de gitti.
Aa.
Kazmalar da gitti. Odun da gitti. Allah kahretsin, odun gitti.
Abi.
Bir daha lava falan dokunmam ben. Lan ineğe vuramıyorum. Ölümsüz inek.
Lan gebersene. Lan oğlum ölsene. Abi vuramıyorum.
<laughs>
Lan inek şey kaçmış. Kapı eki.
Ne diyorsun, iyi değil misin? Abi akşam oluyor Yiğit. Yiğit.
Ya oğlum ölümsüz inekler dolaşıyor, sen hala akşam diyorsun ya.
Şimdi öleceğiz ama.
Evet, farkındayım.
Ben evde tahta kılıç var.
O zaman ben senin yanına ışınlanıyorum. Geldim. Ya ocak falan gitti ya. Gel la buraya inek.
Bende 6 tane var da.
Ocak gitti abi ya. Benim kazmam falan da gitti. Anam koşamıyorum. Gir şu şey şunlara giriş. Giriş şunlara. Giriş giriş giriş. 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 Giriş.
Kanka bir önüme geçme.
Giriş. Giriş giriş giriş.
Ha kanka.
Giriş.
Ya.
Giriş. Ama taş at taş, o şey yapacağım. Ocak.
Dur abi, daha 5 tane oldu.
Olsun geri at.
Al. Bir dakika şimdi düşmez falan değil mi? Attım.
Tamam. Ana odun da lazımdır.
Craft.
Crafting yapacağım.
Daha zombiler yok abi.
Mert sende crafting var mı?
Yok abi ama yapabilirim.
Neyse ben yapıyorum.
Ben yaptım.
Ben yaptım.
Okey.
Sen mi yaptın lan?
Ben yaptım. Sormaz benim için.
Oğlum niye söylüyorsun o zaman? Gel. Lan crafting'i ver. Mert koşamayayım. Crafting'i ver. Yün ne lan?
Veriyorum.
Oğlum o yün ne?
Hı?
Elinde yün var. O tamam.
Biliyorum.
O crafting.
Al.
<laughs> Crafting.
Ocak yap.
Ben şeyi taş kılıç yaptım. Mert'in ölüm anları.
Oo. Oo. Evet. Evet.
Oluyor lan.
Evet. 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 Evet.
Oğlum tamam sakin. Oha inek mi?
The cool meat. Cool meat, cool meat, cool meat, cool
Allah yağmur yağdı.
cool meat, cool. Yağmurdan korkan insanoğlu.
Yiğit.
Cool meat, cool meat, cool meat, cool meat, cool meat, cool meat, cool it.
Oğlum bu ağacı tahtası nedir ya?
Ben kılıç yapacağım.
Ben yaptım da.
Bana da yap. Bana da. Lan. Ananın.
Acilen ev yapmamız lazım.
Öyle bir lüksümüz yok şu anda. O kadar zengin değiliz. Lan ananın ama ha. Hop cici hop. Şimdi ne yapalım? Kılıç.
Abi artık bunlardan ne yapacağız Yiğit?
Bende o tamı tamına 17 huş ağacı tahtası var. Huş ağacı. Bir de taş kılıç.
Bende 64 tane bir de 16 tane var.
İyi o zaman küçük bir ev yapalım. Bana at odunları. A pardon. Odunları at.
Atıyorum.
At. O. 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 Tamam şimdi dur. Ben küçücük bir ev <gasps> Creeper!
Nerede?
Creeper geliyor.
Ananı satayım.
<laughs> Creeper!
Allah!
Lan yürü git. Ananın.
Yiğit iyi misin?
İyiyim iyiyim.
Oh tamam. <laughs> Abi çabuk.
<laughs> Dur şunları da alalım da küçük bir yere ev yapalım.
Kanka bal kabağı ne işe yarıyor?
Yemek.
Yiyebiliyor musun?
Turtayı mı?
Bal kabak.
Normal mi? Kafana giyiyorsun onu.
Uuu havalı. Kanka sende de bulunsun.
Öldürün şimdi bunu falan. Oo.
Neyse ya.
Avale.
Ananı inekmiş. Zombi san.
I am meat boy.
<laughs> Hadi lan.
La oğlum hiçbir şey göremiyorum ben böyle odun, ben ev yapıyorum.
Çok. Yap yap.
Kanka hemen şuraya küçücük mini minnak bir tane yapıyorum.
Küçük yapma biraz ya.
Lan küçük yapma biraz, gebereceğiz gideceğiz, ne küçük yapma lan. Allah Allah. Gebereceğiz herif hala küçük yapma biraz diyor. Bu odunlarla küçük bile yapmam biraz sıkıntı. Zor hatta yani. Kanka ben şöyle bir dubleks 10+1 ev yaptım.
Okey.
Gel. Tamam, eve oturabiliriz artık. Üstünü de kapatalım. Örümcek falan girmesin. Evet, dubleks evimize hoş geldin. 10+2.
Kanka daha 44 tane daha var. Kanka craftingleri unuttuk.
Ha. Yok lan, bende onlar.
Aa. O zaman dur kapı yapalım da.
Neyse. Hop. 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 Kır lan şunları.
Kanka crafting'i koysana şuraya ya.
Ah.
Nasıl olur?
Ananın. Ananın. Odun yetmeyecek. Ha, yetiyormuş lan.
Var bende daha var.
Yetiyormuş, ediyormuş, tamam. Lan ne kazıyorsun orayı?
Kanka kapı koyacak mı?
Tamam.
Ananı! Aa!
Ne oluyor lan?
Yiğit iskelet! <laughs>
Allah! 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 Geber lan!
Allah Yiğit kaç!
Ananı! Ananı, evimiz! <laughs> Evimiz! Lan bu kapı ne burada?
<laughs>
Bu mu bizi koruyacak? Mert nereye gidiyorsun lan? Oğlum bu mu bizi koruyacak?
Tamam öldürdüm. Oh öldürdüm.
Ömer bu mu bizi koruyacak? Oğlum bu kapı ne lan?
Abi.
Bunu yapan mimar kör oldu.
<laughs> Hayır abi bak. Tam koyacaktım iskeletin bir önümde çıktı.
Ah!
Abi bu ne?
<laughs> Ya.
Kır şuraya koyalım. Toprak koyalım.
Çekil.
Ah adamsın.
Lan çek şu koca kafanı. Oğlum kafanı çek.
Ah be. Abi çok canım azaldı.
Benim ödüm koptu lan de bağırmaya başladın.
Abi Spider geliyor.
Spider.
Spider.
Spiderman dertlere derman geliyor.
Al.
Kanka al et. Yersin.
Nerede? Oh.
Oh yok, oh yok. Kanka biz yaşamımızı burada sürdürelim bence. Bura çok şirin oldu. Tatlı oldu bura.
Aa ok.
Oo, ok. Bak kapat. Ya ben bir chest yapıyorum.
Aynen.
Hatta ikili chest yapıyorum ben. Bak.
Kanka ben büstü tamamlayayım da.
Tamam sen ben de şuraya double chest koyayım.
Kanka yanlış odun.
Hı?
Yanlış odunla kapat.
Abi sorun olmaz ya.
Ya bence de ya, daha havalı gözüküyor zaten.
Aha.
Şuraya koymayı da unutmama. Unutmamam ama.
Abi bak kanka dur dur ha. Buraya bence ağaçtan yol olsun. Ne dersin?
Olur.
Tamam o zaman orası biraz açık kalsın.
Lan. Kaldım burada. Neyse sen kapı üstü.
Abi yapma Yiğit.
Tamam.
Çok kötü öleceğim yoksa.
Dur bir dakikaya bakıyorum. Oo, 18 dakika yapmışız.
Oo.
Oo.
Sabah olsun bence bitirelim.
Ok.
Zaten sabah. Ay sabah olmak üzere.
Arkadaşlar bu bölümde değindiğimiz konu Willy Mac Mert'e ait değildir. Mert 15 Ocak veya 17 Ocak gibi kendi premiumunu alacaktır.
Ve bunlardan kurtulacağım.
Aynen, artık bu hacklerden kurtulacak. Kendi premium alacak. Zaten isimlerimizi açıklayacağız Mert Premium alınca.
Aynen.
Oyun içi. Lan Mert şunu yapma lan, konuşamıyorum. Ha.
Neyi yapmayayım?
Tamam yapma. Böyle kal. İşte Mert kendi premiumunu alacak 15-16. Dur bir dakika, 15'i Perşembesine gidiyor. Cumartesi günü falan alırız herhalde beraber.
Aynen.
17'sinde inşallah kendi premiumu olacak ve biz artık onunla video çekeceğiz. Bu Willy Mac'ten de kurtulacağız.
Aynen.
Demeye çalıştığımız konu buydu. Şimdi videoyu bitirelim burada.
Sonraki bölümlerde kesinlikle görüşmek üzere.
Like atmayı, like atmayı, abone olmayı unutmayın.
Aynen.
GG easy.
Aynen.
Koyduğum nokta belki son. Ben bunu bilemem, aynı bom gibi gelir sana belki de aynı ton gibi delik gelebilir ama aynı fon.